Bugün Murat'ın doğum günü. Onun için geldik. Kaderim ne kadar şık olmuşsun öyle. Elbiseler giyilmiş. Hadi anacığım.
İnan var içeridekilerin hepsi elbiseli. <laughs> Küçükten büyüğe.
Ben şeyim yalnız. <laughs>
Evet. Hatta sanki haberleşmiş gibi.
Değil mi?
Gel, hoş geldin. Ne haber?
Kaderim kaderim.
Şey gelmedi mi? Emine teyzen falan.
Emre teyzen yok ya.
Bir kere gideyim dedi.
Hadi kız. Sevilcan'la şeyde konuştuk. Benden önce gelinmiş. <laughs> Doğum günü çocuğu el mi yıkıyormuş? Durun şöyle yapayım.
Gel. Hoş geldin gel.
Ay. Ay bu elbiseli kızlar, cici kızlar.
Değil mi? Herkes elbiseli.
Kız ben bugün giymemişim de iyi olmadı.
Anneanne hoş geldin.
Ne coşum?
Hoş geldin yavrum.
Yavru kuşum gel. Oğluşun doğum günü. Oh, güzel kızlar anam bacım.
Hoş geldin sen. Anne üstünü çıkarsın. Dışarı çok sıcak anne. Kazak bir şey giymişsin. Hadi çıkar çıkar gel.
Çıkar izliyor. Sana herkes doğum günü için kutlama yapacak.
Aynen.
Kutlama yapacak sana herkes.
Belki de yardımcı olur musun anneanneme?
Bak. Anne ne arıyorsun yavru kuşum?
Göremiyor. Yapamıyor.
Götürmedin adaya.
Yardımcı olur musun?
Bak yavrum cüzdanı da içine atmış. Baksana baksana Murat'ımın pastası da geliyor.
Gel.
Ha.
Gel Murat, anneannem paranı versin.
Ona ver.
Kime vereceğim?
Odasına götürecekmişiz.
Sana verilecek gel.
Tamam, sakla.
Gel sana verilecek.
Evet oğlum burada. Bu da Murat'ın odası.
Çirkin ördek gibi beni takip ediyor.
Eder çocuğum benim.
Ya hadi bakalım.
Benim çocuğum Eder.
Bakayım.
Murat'ımın doğum günü.
Al gel gel.
Nerede benim kızım nerede?
Geliyor bak.
Kız nereye gitti?
Orada. Banyoda.
Ha, herkes burada.
Bir şey söyle. Ne söyleyeceğim?
Kızlar kızlar gelen mi? Az şıkır şıkır kızlar kızlar. Benim kızım elbise giymedi bugün de kendi istemedi.
Bu kadar. Ne diyor lan?
Ben ne diyeyim?
Bakın. Hemen yapıştı. Ver bir. İz kalıyor. İz kalıyor. O bana bir şey diyor ama anlamıyorum ki.
Hadi siz oynayın.
Seninkisi yapışıyor mu?
Çağırsana.
Oğul uşak. Allah'ım Allah'ım. Abone hazır mı bu, sen mi yaptın kaderim?
O öndeki hazır herhalde. Hazır hazır hocam. Hazır.
Baksana neler yapmış. Ellerine sağlık. Benim bugün diyetimi yolcu etme zamanı diyorsun ha.
Bozacağız.
Bugünlük edeyim bari. Bayağı baksana verdi mi Sevinç Hanım?
Çocuğa.
Kıza kıza. Kız olsun çocuklara azar azar vereyim daha olsun.
Beş, beş bu beş.
Tamam.
Demir beş.
Tamam.
Demir Bey.
Severim seni.
Anacığım ne yapsın?
Anneannemin gönlü çok geniş şey ya, bol.
Sevilcan'ım sarılar sarılar. Ben de azılı sarı tişörtümü giyeceğim.
Tam ikiz olurmuş desene.
Ay bacağım çok ağrıyor. Ondan sonra vazgeçtim. Mutlu yıllar
Murat. Asır.
Murat acele etti.
Murat.
Murat aceleye ne gerek var?
Murat'ım üfledi, ne yapsın? Murat'ım acık sana şöyle güzel bir doğum günü yapalım çocuğum.
Yavaş yavaş üfle.
Hay Allah.
Murat ne yapsın? Ah Murat ah.
Çocuk Murat çocuk.
Evet, gönlünü yapıyor.
Bak yazdım zaten evin küçük çocuğu yazdım.
Öyle mi?
<laughs> Yazıda.
<laughs>
Ha, şimdi
Şimdi dilek dile.
olsun.
Ne dilemek istersin? Bu yeni yaşında ne istiyorsun?
Yazıda ne yazıyor? Dur bakayım.
Araba.
Hayırlı araba, hayırlı ev.
Oo.
Evet.
Aynen.
Her şeyin hayırlısı.
Sağlıklı.
He,
Önce sağlık.
Sağlıklı bir şekilde.
sağlıklı tabii, tabii.
Önce
Önce
Tabii sağlıklı.
sağlık.
sağlık kızım. Şimdi üfleyebilirsin.
Tabii ki.
Hadi dileklerin inşallah sağlıklı bir şekilde kabul olsun çocuğum.
Evet. Murat üfleyemedin.
Sağlıklı, sağlıklı, sağlıklı.
Ne oldu? Nefesin mi yetmiyor?
Sağlıklı.
Bize şey yaptı şimdi.
Gidiyordu.
Kaçtı. Kaçtı çocuğum.
Annem iyi herhalde.
İyi iyi, annem bunu hep izliyor.
Harçlık verebileyim size?
Verir verir. Evet, bizim kızlar iş yapıyorlar şu anda beraber.
Ne vereceğim? Kız zahmet etmeyin, yaparız bırakın ya.
Murat da başlarında dönüyor. Ne yapsın? Ah Murat'ım.
Bitti.
Ne yapsın Murat'ım da arada dönüyor. Evet, doğum gününü yaptık.
Yaparız Sevcan, yaparız ya.
Nice mutlu yılların olsun.
Olsun şimdi koyayım buraya da.
İnşallah.
Bitti.
Necoş'um.
Öbür gün köye gidiyor. Salı günü.
Necoş'um sen şimdi köye mi gidiyorsun yavrum?
Halılarımız geldi.
1 Temmuz.
Haydi gözün aydın.
Sağ ol.
Necoş'um bu arada spor yapıyor. Çok yedim diyor. Oturduğu yerde hareket hareket hareket.
Ya gerçekten çok, gerçekten çok güzel.
Nerede hareket orada bereket diyor.
Çok güzel.
Yavrum benim.
Bir tabağı yarım tabağı yedim, tekrar bir tabağı vurdum patatesten.
Bugün ben de biraz kaçırdım ama akşam yemek
Patates salatasından.
Kaşıkları götür.
yemeyeceğim. Akşam karar verdim.
Ben de su içerim. Kız yine de acık karnın geçer gibi oluyor.
Ekmek hiç yemeyeceğim.
Yine bir şeyler yesin geliyor.
Ekmek yemeyeceğim. Ekmek yok. Yediysen bir taraftan çıkarman lazım. Bir gün yediysen ama senin kilon yok. Sen aldırış ediyorsun. Bu senin basenlerin, kilon değil.
Dolaba.
Bir zaman sonra öyle şey gözüküyor insan.
Evet evet. Yüz.
Kilolu gibi gözüküyor da.
Aynen aynen.
Ama sen çocuk gibisin.
Ben de işte kendimi kilolu gibi hissediyorum.
Sen yok, sende kilo yok yavrum, yok.
Çantayı al.
Aşırı kilolu hissetme.
Ama kendimi öyle hissediyorum.
Otur rahat yine kız, otur.
Bence öyle hissetmeyin işte. İşin çaylarınızı bakayım.
Bitti işler.
Reçete.
Ha var var bak, ıslak yok ama kuru var.
Ha, kuru işte.
Kuru var. Almamışız daha.
Aynen.
Sevilcan, kamera alacağım belli bir zaman sonra.
Topla.
Şu şey olmuyor ya. Yürürsen de hareket halinde olmuyor. En azından oynamayan, yerinde sabit duran kamera alacağım. Baktım internetten.
Bunu yerine götüreyim.
Ne kadarmış?
Al al kız al kız. Al şeyi de sen herhalde Murat.
3 küsür.
10.
Onu da sen herhalde.
Ver
Ne kadarmış?
Hayır.
Ekrem.
3 küsür, 3 küsür.
Ver.
Hayır.
Hemen alamam da 3 küsür.
Onu ver.
Murat.
Ver onu.
Şu İstanbul'a bir gideyim geleyim bakacağım.
Benimki gelmedi olsun.
10.
Çünkü çekimlerde sabit yüzünle sen nereye çeviriyorsan oynayan bir tane buldum.
Sen niye almıyor?
3 küsüre.
Onu almayı düşünüyorum. Çünkü mecbur lazım böyle bir çekimlerde.
Sevilcan bana diyorlar ki bu örtüyü niye örtüyorsun?
Geniş açı çekebilsin.
Bak örtmeseydim eski gibi olurdu.
Doğru, temiz kalır mı? Bizimki de örtülü.
Bak örtüyorum.
Bizimki de örtülü. Bizimki de örtülü.
SYK'ye uğradım.
Örtüyorum.
Çok güzel elbiseler vardı.
Halıya varana kadar örtüyüm. Halıya varana kadar.
Aa, gelmiş mi?
Çünkü çocuklar
Kot elbise.
He.
çikolata eline geçerse.
O da söylesin de.
Ha şimdi örtü serdim bıraktım.
Kız bizimki de öyle de hep polarlarla yerlere sarılmaktan ben de bıktım.
Bugün serdim ben bunları. Hep bugün serdim. Lekü
Vallahi benim evimde de normalde şey yok ama ben bile örtü serdim yani. Ama ben bir de koltuklara uygun örtü aldım, buldum.
ama şey ya.
Bana da örtü lazım.
Senin öyle küçük çocuk yok öyle.
Sen kaç? Ben şey geçirmeli istiyorum.
Yok, geçirmeli değil.
Normal koltuk örtüsü gibi.
Leke edecek bir şey yok evde.
Normal örtü gibi duracak.
Edecek adam yok.
Şu biz seninle nereye uğramıştık? In Street'e mi gitmiştik ilk?
Hı hı, işte.
Bak halılar hep bugün serdim yahut buruşuk buruşuk.
İlk Flo'ya gitmiştik. Hayır. İlk Flo'ya gitmiştik.
Hı hı.
Flo'da vardı.
Bugün serdim hep halıları.
O senin beyazından.
Salondaki halılar da yeni geldi.
Şey reyonunda vardı.
Ama fiyatı
Ne kadar?
Dün mü ne? Geldi yekeme yerinden.
200 lira.
Bunlar zaten yeni alındı.
Aynısı mı?
Köye gideceğiz de bugün geldi. Köye gidecek bunlar da.
Ben aldım şeyi.
Halı.
Bakalım gel.
Siz giderken götürürsünüz dedi.
Ayakkabı istiyorum.
Bahar şimdilik giyiyorsun. 2 güne geliyor.
Evet.
Ama ayağımda nasıl duracak? Onu işte deneyip internetten mi alsam diye düşündüm.
Bana da şey lazım. Siyah ayakkabı lazım bana Sevilcan.
Anladın mı? Şimdi bir denesem
Topuklu.
Hmm.
Gezmelik.
hani
Hiç siyahım yok.
Kaç giyiyordun sen? Bende bir tane olması lazım ama ne yaptım ben?
36 giyiyorum.
37 vardı bende de.
Hadi ya.
Onu sanırım ben şeye bıraktım. Bu giysi kıyafet konulan yerler oluyor ya.
Ha. Topuklu muydu? Nasıl?
Topukluydu şöyle ama ince tuttu.
Ha, çok ince istemiyorum.
Düğünlerde giymeye böyle.
Çok ince giyemiyorum. Önü kapalı zaten olmayacak. Ayağımı vurmayacak.
Rugandı.
Yok, rugan giyemiyorum zaten. İyi ki bırakmışsın yine. <laughs> Yok, bana olmazdı.
Yani rugan.
Bana olmazdı, evet, kızlarımız da.
Melek sen verdin mi biraz kendine? Vermiş herhalde.
Ben verdim de şimdi yedim ya, çok üzüldüm.
Olsun ya.
Ben şimdi bu akşam yürümem lazım yine. Ay kalçam bir şey oldu. Bacağım bir şey oldu. Bacağım çok yürümek de iyi gelmiyor herhalde.
Ama Sevilcan hep çocuk gibi olmuş. Bugün öyle.
Bunlar öyle.
Çocuklaşmış mıyım?
He.
şimdi küçücük olmuş.
Ayakların ince, kolların ince. Çünkü
Yok kız verme.
Bir de kapkara olmuşsun, yanmışsın bayağı.
evet esmeri de olmuş.
Ha evet. Tamam ben seviyorum böyle esmer seviyorum.
Esmerim biçim biçim ölür.
Ben de yandım.
Esmer esmer seviyorum.
Daha deniz yüzü görmedik biz.
Yok ben beyazlık
Siz gördünüz mü?
Aa, ben gidiyorum.
isteyeyim. Yani esmer olan istemiyorum.
Gidiyorum da ben girmiyorum ama ya denizi sevmiyorum.
Değil mi? Ben de beyaz.
Biz daha kızımla Avşa Adası'na işte İstanbul'a gidince bir
Ha, sen beyazsın. Beyazsın.
Hmm.
5 gün. Orada denizi gördük gördük. Görmedik orada göremeyik zaten. Gittiğimiz yok.
Sevilcan dişlerim olsa tabii olur da dişlerim yok.
Yaptırsana dişlerini.
Göçük göçük.
E yaptırsana.
Aynen keyvanı gibi.
Yaptır şimdi ne güzel yapıyorlar. Yaptırsana sen de.
6 tane diş var üstünde ya.
Tabii ki.
Tamam yap.
Burada yok diş. Abla yok diş.
Yapıyorlar yapıyorlar. Sen hiç merak etme.
Burada da ablaya kadar yok. Ha.
Bembeyaz yapıyorlar. Ne güzel oluyor.
İşte sen dişlerin güzel. Öyle öyle beyaz öyle.
Kaynadı çay.
Sen dişlerin pirinç gibi.
Annem yaptırdı ya, annem gibi yaptırabilirsin.
O çayın altını kısmak lazım.
O çok korkutucu bir şey değil ki.
Sevil canım al çayını.
Uyuşturuyorlar zaten.
Kısık mı? Çok kaynıyor diyor da.
Altı diş var ablacığım.
Ne?
Altı diş var. Sen dişin sağlamdır.
Ben dün dişçiye gittim. Benim ön dişlerim küçükken kırıldı.
Ne oldu Bahar? Onu soracaktım ben sana.
Benim dişlerim işte küçükken kırıldı ve küçükken dolgu yapılmıştı.
Hı hı.
Hı.
Ben şimdi ondan rahatsızdım ön iki dişimden.
Annem namaz kılacak.
Al bunu kaldı.
Normalde kaplama istiyordum. Kaplama daha yaşım küçük,
Kılmadı bunu.
Ha, yok kılmadan
yapamayız dediler.
Daha buna
geldi.
Dolguyla uçlarını
götür.
He.
eşledim.
Kılmadan geldi o kılsın. Oğlanı babasına verecekler. Burayı okul açmış gibi siz.
Yapma. Tamam. Ama durun. Yapma.
Kızım bacağını indir yavrum.
Bacak
Oğlum. Haydi öptüm. Ben gidiyorum kızım. Sen otur gelirsin. Tamam mı? Kaybolma istiyorsan benimle gel.
Sen bisikletimi götürür müsün?
Ben şu an bisiklet getiremem. Sen getireceksin. Haydi yavrum öptüm sizi. Ay çoluk çocuk kayacaklarmış. <laughs> Ebelebece oynayacaklarmış. Çok işleri var. Ben gideyim, Özgür tek kaldı iş yerinde. Bir an önce yetişeyim.
Anacığım da gezmelerden geldi, daha ne yapsın?
Kim ne?
Anacığıma bak, anacığıma gezmiş geldi. Yavrum.
Hoş geldin. Ne haber?
Anne eve mi çıkmak istersin, burada mı kalmak istersin?
Kapıda mı oturacağım, burada mı oturacağım?
İçeride mi bakacaksın anne?
Kız bu çoktan gelmiş.
Gel bebeğim.
Hoş geldin, ben çoktan geldim.
Gel aşkım gel.
Bacım ben geldim, gel otur.
Anacığım yavaş in anne. Koşa koşa inmeyelim.
Burada ne var kız, ne oldu buraya?
Orada dolap boyayacak da dolap yukarı gelecek. He yavrum. Sen otur yavrum.
Gel.
Otur otur. Otur ben de bir sigara içeyim.
Oo.
Gel oraya geç.
Bir sigara yaksan, bir sigara.
Yavrum sen otur Necuş'um. Haydi bakayım.
Daha var mı bir şey oturak? Al al içeride dışarıda var. Bak şurada var.
Burada dolap boyuyor Özgür de.
Polisler var.
Hayır anlamadım niye hemen geldiler ki?
Niye polis geldi?
Benim telefonum
İzin alınmadı mı acaba kapıda düğün için?
Evet, kesin.
Ha, muhtar da var.
İzliyor musun sen? Yok ben buradayım.
Muhtar söylüyor, muhtar bir şey yok.
Telefonu aldım.
Ne?
Kim şikayetçi oldu? Kesin biri şikayetçi oldu.
Aynen.
Kim oldu?
Hemen biri şikayetçi olmuştur.
Polis geldi olsun.
Anne otur bebeğim. Sen karşıya da oturabilirsin. Oradan izle. Şu karşıya otur istersen rahat rahat izle.
Hadi.
Hadi aşkım. Pastaları sana mı getirdi?
Sen de geç.
Pastaları kime getirdi?
Size.
Emine'ye. Emine yer. Ha buraya koyayım da.
Bizine de ver.
Tamam.
Çayını içsinler orada.
Ne oldu Murat?
Evet, Palmiye 2'ye gidiyorlar şimdi. Kına yakmaya. Ekip kınaya gidiyor. Bizimkiler de böyle oturdu. Evet. Anacığım eve çıktı. Dur dur kızım, kamera sallanıyor. Kamera yapma.
Anne oradan çık.